Mobile Legends Bang Bang Time. Şimdi oyun ne diye soranlar varsa eğer, oyun MOBA türü bir oyun arkadaşlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Tamamen rekabetçi bir oyun ama nasıl rekabetçi bir oyun? Şimdi normalde bilgisayarda rekabetçi oyunlar biraz uzun sürüyor. 1,5 saat süren oyunum var benim ya. Ama bu oyun mobil ya. Tık tık 10 dakikada 15 dakikada bile bitiyor. Oyunu sürekli güncelliyorlar. Sürekli yeni char'lar geliyor, yeni karakterler geliyor. Yeni collaboration'lar geliyor. Şimdi bu oyunda şöyle bir şey varmış. Her koridora bir kişi gidiyormuş normalde. Destek ve orman dolaşıyormuş koridorları.
Ha.
Öyle oynanıyormuş. Çünkü koridorlar arası şey de çok kısa.
Kısa. Evet.
Hocam önemli.
Çocuk.
Aa, bak bak bak, VS'ye bak. 1 ve 2 atıyorum.
Neler yapıyorum tapta neler.
<laughs>
Of.
Ne oluyor lan?
Ay bu öleceksin.
Aşkım yardım.
Geliyorum geliyorum.
Neredesin lan Ferit? Geldik geldik.
Tamam döndüm. Oğlum başka oynuyorum ya. Nasıl baitledim, nasıl baitledim.
Kule.
Bu oyunda Naru olmaz umarım.
Ne yapıyordun? 19 yaşında ne yapıyordun? 20 yaşında ne yapıyordun?
<laughs> Karadeniz çok komiksin lan.
Aa bir can.
İnşallah olmaz ya bu oyunda Naru. Canımın içi ya. Benim canımın içi.
Tatlındır ya o senin.
Benim tatlım o ya. Ben onu çok seviyorum.
Oğlum kim öldü? Biri ölmüş kanka. Biri ölmüş.
Ben öldüm abi.
Ne oluyor burada?
19 oğlum.
Abi
Tapa
Ya Ömer
ya.
Oğlum 1 ve 3 atıyorum
ya. Ömer
tapa birini
kanka.
ya.
getirmişler abi.
Ezik misin Ömer ya?
Tapa 4 kişi geldiler, ne yapayım?
Of. Ay. Oğlum ne yapıyorum kanka?
Aşkınık.
Çok fena öldü.
Kanka aşkınık öldü ya.
Orada sana ulti atarken beni öldürdü.
Ben ne yaptım ama gördün mü?
Evet.
Gördüm, sen fena bir şeyler yapıyordun.
Ben manyak attım orada. Abi tamam karşı kötü olabilir ama benim mekaniklerime bir odaklanır mısınız?
Aşkınık hiç beyz atmadım ha.
Benim mekaniklerim nasıl yani?
Biz oyunu bitiriyoruz.
Skill kullanışlarım falan.
Harikasın kardeşim ya. Yani karakteri iyi yönde
Gel aşkım.
O zaman biz ikimiz beraber takılalım.
Biz dün gece oynadık.
Evet.
Çok iyi MLBB çiftiyiz değil mi? Hadi sen de oynamak istemez misin? Mobile Legends.
Sevgilinle güzel vakit geçirmek istemez misin?
Bang bang.
<laughs>
Aşkım ben Layla aldım.
Ben Hanabi.
Main'imi çektim ben. Rekabetçi oyunları sevenler, hem de çok vakti olmayanlar ama mobilde oynayayım, her yerde oynayayım, gideyim tatile, tatilde oynayayım, işte oynayayım, evde
Ha.
Abi.
oynayayım diyorsanız Mobile Legends Bang Bang. Senle aynı lane'iz. Aşkım çok damage yedin ha.
Evet.
Çok fena vurdum. Bak nasıl kayıtlıyorum. Bak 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 bak. Duyuyor musun bak. Parmak izlerimin sesini.
Rica Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Geldi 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 geldi. Eleman geldi.
Ay. <laughs>
Aşkım nereye attı? Bizim eve geldi. Az canı.
Allah.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Ay bana.
Bastım, şeyi verdim.
Uf.
Aşkım ya kurtardın beni.
Bu ne yapıyor burada? Yok sana jungle. Yok sana jungle. Aşkım dikkat et, canın az.
Öldüm.
Hallettim, hallettim, hallettim. Bu da bende. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Ölmüyor bu.
Ölüyor ölüyor öldü.
Bak kuleyi bak.
Oha. Bizim map'in ortasında bir akış var.
İyisin be aşkım.
Bu nedir?
Vur vur Nexus'a bitirelim.
Akış o nehir işte.
Sinco bitti mi lan sizin?
Az kaldı.
Abi bizimkiler oynarsa bitecek ya. Metin'le Ömer.
Aa!
Nasıl yani?
Diyoruz ya.
Oğlum bizim bitti lan. Ezik misiniz lan siz?
Ben anlamadım ki abi ya.
Aa, benim ultiyi görmediniz chat.
10'a 3'e falan gidiyorum. Hadi kanka ya.
Çak bakalım.
Açık <laughs>
Çakamadık da. <laughs> Ben bir Alucard'ı deneyeceğim ya. Orman değil mi zaten? Ormana gideceğim. Aynen.
Star Wars kostümleri varmış oyunda.
Star Wars kostümleri mi var?
Ona bakalım bu oyun bitince.
Naruto falan şeyi de var. Kolebi de yapmışlar.
Ne diyorsun ya?
Evet, Naruto X MLBB falan.
Tima, Fero.
Oyna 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 korkma korkma korkma. İyisin.
Oy! Chat çok iyi oynadım değil mi?
<laughs>
<laughs>
Ne oldu aşkım?
Şey diyeceğim.
Ezikler basamıyor bir tek.
Öldün mü?
İbre tersine dönüyor galiba.
İbre tersine dönmez. Ben şimdi halledeceğim. Oğlum ben ulti açınca fena oluyorum ha.
Oğlum İbre hafiften terse dönüyor, doğru diyor ha.
Tamam, ben olayı şimdi anladım, tamam.
Kulemiz mulemiz gidiyor beyler.
Anladım tamam ya.
Yalnız bittiler.
Geldim aşkım. Koşuyorum bana doğru. Kayıt kayıt kayıt.
Aşkım stunlandım.
Metin sen neyim?
Ferit yap orayı. Ferit yap.
Abi ne biçim vuruyor
Oğlum beni
Ferit.
bu ne?
yiyor kanka. Oğlum yeniliyoruz lan.
Abi
Tek attı.
Yeniliyor.
İbre tersinde.
<laughs> Dedim sana bir şeyler oluyor burada. Farklı bir şey var şu an.
O da ölü, o da ölü, o da ölü, o da ölü.
Bot lane'e gidiyorum. Bot lane'i öldüreceğim.
Oyna, oyna, korkma, oyna.
Hadi bot.
Hepsi ölü. 3 ölü var. Oğlum bu çocuk beni mahvediyor ya. Niye böyle bir çocuk?
İyi oynadım bak, bu sefer iyi oynadım. Komboyu güzel yaptım.
Bu ne? Bu adamı kesiyor muyuz?
Şunu alalım, şunu alalım. Bu adamı keselim, bu canavarı.
Hadi gelin keselim bir şeyler yapalım.
Gel.
Bunlar nasıl güçlendi? Bir şey mi kestiler?
Yo bayağı öldüre öldüre hata yaptık. Hataya gelmez aşkım ML baby. Bang bang. Az canım az benim.
Hadi geldi.
Açtım ulti.
Bir de geldim, bir de geldim.
Geldim bir de arkadan geldim.
Lavuk beni harcıyor bu arada.
Oğlum bu ne vuruyor bu adam? Beyler Seong Yang'a, Seong Yang'ı öldür.
Lavuk fena harcıyor.
Seong Yang. Nice. Bravo bravo bravo. Tamam bizim ejderle pushla. Ejderle beraber pushla.
Tamam.
Ben karşıda
İşler ciddiye bindi chat. Bir saniye ya.
<laughs>
bağımsız bir...
Geldim.
Ömer korkma, Ömer korkma, Ömer.
Geldim geldim buradayım.
Korkmuyorum, korkmuyorum, korkmuyorum.
Ömer korkma Ömer.
Hiçbir
Ne? Devam et, devam et, devam et, devam et. Korkma,
Öl.
Buna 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 buna.
korkma, korkma, devam. Sok yok, sok yok, sok yok. Vur oğlum.
Yaşamazlar.
Vur.
Nice.
Sardır oğlum. Öldüm kanka, öldüm ya.
Of.
Nexus, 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 Nexus.
Helal olsun, helal olsun. Bravo, bravo, nice.
Bunu yer mi benim bunlar?
Base'lerine kadar rushladım. Hadi bitirin o zaman.
Ben alıyorum.
Bunlar çok şımardı.
GG.
İnandılar.
Büyük inandırdık ama çocukları var ya. El sallıyorlar mı ya, öyle bir şey yok mu?
Kim MVP?
Galiba Metin.
Demek ben olmam lazım. Oyunun iyiliğine göre bakalım.
Metin'dir bence. Bence net Metin'dir.
Aa, sıkınık.
Oo.
Ay sıkınık.
Aşkım ya, Allah'ım ya. Hiç farkında değilsin. Hiç değilsin.
<laughs>
Biliyordum MVP alacağım, o yüzden sordum.
Oğlum hatuna bak ya.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
O zaman şimdi ben main'imi alayım bakalım ne oluyor.
Aşkım saldır aşkım.
Keseriz keseriz keseriz.
Alacaktım alamadım.
Heh.
Rahat olun, biz Aysu ile kelleyeceğiz.
Mid'de olay var mı?
Ölmeyin sadece, feedlemeyin, biz taşıyacağız bak. Aşkım yenileme bas.
Yok bitti.
Laz diyor ki hayırlı olsun.
Aşkım.
Keseriz keseriz.
Abi dursana.
Şunu tanka.
Geldim geldim size geldim.
Tamam.
Ömer 2v1'im Ömer.
Nereye attım ben oğlum? Nereye attım ben o Q'yu? Map dışına Q attım. Nasıl oldu chat o?
Buna bir
Gitti kime attı?
Bunu ne oluyor ya?
Beyler adam yok ediyor.
arkandayım Sinko.
Oyna oyna, gel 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 gel.
Alo.
Geldim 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 geldim.
O neydi?
Bir şey çağırdı lan çocuk. Aha.
Baitle kendini, kendini baitle.
Ömer, Ömer, Ömer. Tamam tamam tamam, ben de ben de ben de.
Dikkat et öleceksin.
Hop hop.
Canın çok azdı.
Hop.
Bu çocuk korkuyor senden.
Kanka korkuyor benden oğlum, çok güçlüyüm Ömer, ben öyle böyle oynamıyorum oğlum oyunu.
Yanlışlıkla yaptım.
Aşkım.
Tamam ben full bushtayım.
Ne yapıyor bu? Ne yedi? Yürek mi yedin sen? <laughs> Bizi random low key sandı ya. Geldim aşkım. Ben bir saklanıyorum. Sen bait ol.
Abi
Tamam.
Ömer enti ya.
Ben öleceğim gibi çok lazım.
o o mi kayıp haberi yok ki.
Oo. Niye ses yok abi midden?
Aşkım yardım.
Ya.
Ulti attı bana. Çok iyi bravo. Sen base at direkt.
Oo. Base mi atayım?
Evet canım bir. Ha, gerçi yenileme bastın.
Yo, yenile bastım.
Ben ormana döneceğim tekrar.
Kule alalım o zaman. Geldim bir de, geldim bir de.
Geldim.
Abi harcandım.
Oo, bunlar çok vuruyor oğlum.
Geldim geldim. Sakinde kal. Heyecan yapmayın.
Bak şu Rika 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 Rika.
Yukarıdan geliyor.
Öldü biri. Öldü bu. Öldü bu.
Yukarıdan geliyor.
Çok iyi Sinco.
Şeye vuruyorum. Pingim var biraz.
Sinco yukarıda adam var. Aysu öldü.
Ha o.
Geldim sana oğlum tekrar. Bu çok vuruyor ya.
Tamam.
Bu yaratığı var, yaratığı.
Birazcık ping sorunu yaşıyorum. Problem değil. Oğlan bana bir şeyler yapıyor.
Öldü o.
Öldü. Öldü.
Kamil o, Kamil.
Ben de öldüm.
Şuna.
Oğlum ne vurdum lan.
Ben fedim arkadaşlar. Beni peel'larsanız alırız. Aşkım yenileme bas.
Abi burada bir şey alıyorlar. Yardım var mı bana?
Öldü.
Rika'ya yardım lazım.
Arkaya yardım edin abi, yardım edin çocuğa.
Öldü tamam.
Bravo Ömer. Biraz ping sorunu yaşadım ama.
Bu ne? Bu ne? Yürek mi yemiş bu?
Ama ölüyorum ben. Onun
Ne yapıyor oğlum bana?
Ne kesiyorsun Ömer?
Abi.
Neye geldim oğlum? Ne kesiyorum ya?
Helal.
Ben orada birini kestim de o beni öldürdü.
Saniyevi nasıl taşıyorum takımı ya?
Oğlum bir şey kestim kanka. Ejder kestim galiba.
Vallahi main'im bu benim ya. Tamam halledeceğim aşkım.
Ben çok kötü oynadım.
Bak benim etrafımda oynayın diyorum. Bensiz oynuyorsunuz hep.
Ben çok kötü oynadım.
Abi oyun çok eğlenceli beni. Kolamı döktüm. Geldim şimdi.
Bir şeyler yapmamız lazım.
Ben çok vuruyorum, çok.
Geçmiş olsun abi, var mı sıkıntı?
Problem yok abi. Ferit sen neyim abi? Sıkıntı yok.
Vur şunu, öldür şunu.
Öyle o, öyle o, öyle o, öyle, öyle o. Devam ediyorum.
Devam et. O da öldü. Devam et Burak.
Oğlum ben şaka mı vuruyorum ya ben?
Buradan bitiririz oyunu, bitiririz oyunu. Devam et ona da.
Buna da buna da buna da bak fena vuruyorum.
Evet evet, vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Ona ulti atayım mı lan?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. At at bir şey yap.
Attım.
7 7 7 7 bir can.
Vur onu. Öldü. Tamam vur kuleye, vur kuleye.
Abi yardım et. Bravo, bravo. Kill çalarız böyle, anladım abi.
Bitirdik.
Ay benim. Düş.
Haydi
Helal olsun.
Sevgili taşıdı oyunu.
Biliyorum. Biliyorum. Tebrik ediyorum.
Ay benim mobile'ı gibi. Benim sponsorlu yayınıma yardım eder ya. Ölürüz ya bu kıza.
Seninle her şeye varız.
Ne diyorsun ya? Arkadaşlar teşekkür ettim o zaman. Bunu aynısını haftaya yapıyoruz.
afiyet olsun abi.
Aynen.
Chat bakın burada ne varmış ya. Mobile Legends Attack on Titan'la collaboration.
Aa.
O bana geçen gösterdiğiniz çar değil mi? Yiyin Eren. Aa Eren mi var lan oyunda? Abi bu oyunun collaboration'larına bayılıyorum ya.
Allah Allah ya.
Bayılıyorum ya. Başlatıyorum.
Başlat başlat go.
Oğlum herkes usta, sen büyük ustasın ha.
Arkadaşlar
Ben usta birim Burak.
ben epiyim abi. Büyük soru değilim.
Ne diyorsun ya? Hazırlık.
Ha, bu arada hazırlık kısmından, savaş planından profesyonel planları da alabilirsiniz.
Evet seçili. Evet abi. Ne diyorsun ya?
Doğru diyor, doğru diyor. Orada oyuncuların build'i var abi.
Profesyonel planlar mı? Oha! Kullan. Oğlum Kamil gibi ben ne kullanıyormuşum ya?
Ölü bir bedende cesaret ve asalet.
Yaptım.
Bir sürü av görüyorum.
Ben ajan seçebilir miyim artık ya?
Bayağı prof oyuncuların build'ini alıyorsun ha. Hiç uğraşmadan.
Bu ürünü oradan alıyorsun abi aynen lapırt diye.
Tek tıkla.
Sana otomatik olarak onun tıklatıyor, evet.
Ben Minotaur. Yarım kalan işleri bitireceğim.
Abi prof mu bilmiyorum. Şey olabilir ama yani en iyi oynayan oyuncunun, Hero'yu en iyi oynayan oyuncunun olabilir.
Anladım. Dünya Layla birincisini aldım mesela gibi. Chat, şu anda izlediğiniz Mobile Legends sponsorlu yayını bildiğiniz sponsorlu yayınlar gibi değil. Burada gerçekten tryhard oyunun advanced gameplay'ini size göstereceğim. Hep beraber izleyin.
Sanırım kendime ateş izni verebilirim.
Skinler de kostümler de bayağı iyi. Ne yapıyor burada? Ne yapıyor oğlum bu? Ne yapıyor kanka?
Burada abi daldım buna.
Ya oğlum çalmasana kili.
Abi çok özür dilerim.
Ben senin
Ben
Bravo bravo beyler, bravo
atıcınım ya.
tuşlara bastım ya.
bak.
Dikkat et. Silahım biraz can alıcı.
Helal helal helal.
Atladım üstüne.
Biraz ileri adım atarsa abi gireceğim.
Tamam tamam.
Ona gir abi. Çok iyi bir şey değil mi Esin? Bravo bravo, çok mükemmel.
Ama gank geldi buraya, adamı gene
Ne oldu abi anladım abi.
Sağ ol abi.
2v1 adamı kestim yani, haberiniz olsun.
Bravo sana Ferit, müthiş ya.
Eyvallah.
Abi midi keselim ardından kaplumbağa.
Size geliyorlar, size geliyorlar.
Bir de geçelim 3v1 3v1
Arkanız, arkanız, dön dal, dön dal.
Geliyor.
Hiç
Arkanıza dön dal.
Hadi şu enerji
problem yok.
Dön dal, arkanıza dön dal.
tabancasını bir test edelim.
Hiç problem yok. Hiç problem yok. Hiç problem yok. Hiç problem yok.
Geldim.
Helal abi.
On my way.
Öldü.
Büyük beni de kesiyor.
Beyler.
Burayı oynayalım.
Hadi şu enerji tabancasını bir
Burayı oynayalım. Burayı oynayalım.
Oyna, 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 oyna.
test edelim.
Girdim.
Adam tamam mı kanka?
Ulti attım.
Ulti koydum. Ulti koydum. Stun yedi. Stun yedi hepsi.
Kayıtlıyorum, kayıtlıyorum Burak.
Öleceğim.
Mero çekil çekil.
Gel, gel.
Helal et.
O da öldü, gel. Gel
Oğlum.
Abi orası sıkıntı.
buna da, gel buna da.
Burası sıkıntı.
Ananı.
Çıkalım buradan çıkabiliyorsak.
Buradan benim çıkışım yok kanka. Bu ikisini kimin karşısında?
Oğlum.
Ata binen çocuğu.
Ha.
Ya bu ikisi çok vuruyor ya.
Şu ata binen çocuk kimin karşısındaydı beyler?
Çok vuruyor bu ikisi ya.
Ata binen olan.
Benim değildi.
Bak.
Ellere el sındırdık deriz.
Abi enti. Buyurun başlayalım.
Abi şimdi halledeceğiz ya. Şimdi halledeceğiz. Daha dikkatli oynayacağım şimdi.
Bugün adaletin
Bunda
Attım abi hook'u.
sağlanacağından
Bu ne yapıyor? Bunlar
Sen al.
emin ol.
katliam açık sanki.
Al kili sen al.
Alamıyorum. Oğlum ay oğlum acım lan halimize.
Çocuğu mahvettim ya. 25 milyar borç var. Borç.
Abi o kim?
Nasıl yani abi?
Help var mı bana? Bana help var mı?
Geldim.
Sen ne yapıyorsun? 1v5 mi deniyorsun abi? Tamam.
Abi
Abi bir anda adam üzerime zıpladı.
Yine tek tek ölmeyelim.
Stun yedim. Ömürlük stun yedim. Sonra hiçbir şey yapamadım ya.
var mı yardım?
Oy ne vurdum lan?
Oğlum Ömer ezik misin lan?
Oğlum ezik gibi öldü.
Abi buraya bakabilecek var mı?
Bu ne kanka?
Geldim geldim.
Sağ olun.
Geldim, burayı oynarım. Burayı fena oynarım. Burayı fena oynarım. Ay ay bak nasıl vuruyorum bak.
Adam öldü ama.
Bak nasıl vuruyorum bak.
Tık tık.
Ya sen ne yapıyordun 19 yaşında?
Neye tıkladım?
Şunu kes abi, tek yedi.
Ne oluyor?
Kes onu, kes, kes onu. Öldü. Gel.
Bravo.
Gel. Devam et. Devam et.
Bas ona, bas ona.
Bırakma.
Ya siz oynayın öyle abi. Oynayın oyunu ya. Hadi ya.
Oğlum kaybettik kaybettik.
Hadi kanka ya. Lan neyi kaybettik? Ben alıyordum lan orayı.
Kaybetmedik abi, kaybetmedik.
Kaybettik abi, kaybettik ya.
Oğlum 2'de 2 ben attım.
Yok abi.
2'de 2 Ferit attı.
2 ve 1'iz abi. Bunu dive abi.
Şeye vursan da şeye.
Abi sus da biz oynayalım
Bacı.
Çok iyi abi.
ya.
Eline sağlık.
Helal abi.
Sus da abi biz oynayalım ya.
Helal abi. Uçarı nerfleyelim abi. Yok mu nerf'ü? Tamam tamam.
Öldüm abi, öldüm ya, öldüm ya. O nerede abi? SS nerede ya?
Abi gel geri gel Ömer. Şeye kuleye çekelim şey.
Abi yürüyorum sana.
Tamam çek. O ne lan?
Ne oldu kanka?
Yok ki SS yok ki, bir canlar. Evet oğlum escort.
Yok kanka.
Harikaydı.
Biri çıktı lan içinden. Kesersin lan.
Oo, daha fazlası çıkmıyor abi.
Yukarı gidiyorum abi.
Arkadaşı geldi ya.
Ölmedim de abi, öldüm şu an. Üçler abi
Öldün abi, evet.
Bota dikkat, bota dikkat, bota dikkat Ferit.
sana geliyorlar.
Abi
Hadi.
Çok iyi abi.
o çocuk var ya başka vuruyor abi.
3 değil mi 3?
Ben sabah onu alıyorum.
Oğlum Talisca ne yaptı kanka?
Anladım abi. Burada gir
Bir can, bir can.
Geldim.
yapacaklar.
Fight
Gidiyorum ben abi.
Gideceğim burada.
var mı buraya? Tamam.
Talisca'ydı.
Bunu keser miyiz?
Çektim abi elemanı.
Abi şu Snake Ace Ice demek çıkmıyor mu abi? Tamam, güzel demek.
Tamamdır. Arayış.
Abi Talisca'ya bakabilir miyiz?
Evet. Çok iyi oldu escort benim yanıma çektiğin adamı.
Ölmüyor kanka. Ha?
Öldü abi o.
Oy!
Evet ki.
Oğlum bir can Talisca. Talisca bir can. Kanka bir can adam kaçıyor.
Bunlar değil mi abi adamın?
Escort.
Oyna bunlara. Bak Talisca'ya dikkat. Talisca geldi. Talisca. Geldi.
Helal. Helal.
Help yok mu Allah rızası için?
Sude kime koşuyor Sude?
Yemin ederim Talisca'nın gerçek hayatta bu kadar ederi yok ya.
Allah rızası için yok mu?
Hani
Allah'ın rızası için yok mu? Ghost ya karşısı.
Ferit abi yer değiştirebilir miyiz?
Nasıl yani? Sen mi gelip yayın yapacaksın?
<laughs>
Mesela niye öyle?
Botley geldim.
O hiç vurmuyordu biliyor musun hasar? O yüzden bekliyorum ya.
Geliyorum abi.
Zaten vurman değil sanki genel olarak. Bak ne yapıyor bu? Şımarık.
Onu da keseceğim abi.
Öldür öldür öldür. Lan.
Oğlum o ne?
Eline sağlık.
Bak jungle böyle oynanır.
Aa, arkadaşı geldi.
Keseriz ki.
Mid'e girdim ben.
Değilmiş.
ölürsün lan onu.
Aa.
Mide geliyorum, mide geliyorum. Ferit iyisin.
Ölüyorum Burak. Burak ölüyorum.
Sersemlettim sersemlettim.
Tamam abi ben geleceğim bir dakika abi.
Bir can. Ya.
Anladım abi.
Ya.
Buna da buna da buna da buna da.
Bunu dive'layalım.
Onu yedik mi?
Bak geldim geldim.
Abi konuşma ama ölüp duruyor.
Bana bir heal, bana bir heal, bana bir heal.
Yok sakin ol.
Buyurun Lord'u gidelim abi.
Kuleler çok vuruyor ya. Lord'a döndüm.
İsterseniz.
Abi Lord'u alalım Lord'u.
Ne yapıyor bu?
Hey hey.
Bak bu ne?
Ölüyor.
Ya bu ne iş ya?
Ölüyor.
Hadi kanka ya.
Ahlaksız seni hadi kanka
Tamam.
Kapat lan.
ya.
Sema hadi ya.
Hadi abicim.
Gel Lord'a.
Kanka Lord'a vururuz.
Tankla.
Bana bir blue yok mu Ferit'in ya? Çıkmaz mı diyorsun?
Çıkmaz ya Burak. Lord gel Lord.
Anladım abi.
Oğlum bir canım, bir canım, bir canım, bir canım.
Şu çocuğu alalım. Şu çocuk keselim.
Tamam. Öldü. Smite atmasın.
Aa, çaldılar.
Hanabi'ye vuruyorum.
Oğlum çaldılar.
Öldü. Çaldı mı?
Evet. Ferit.
Tam
3'te 3 derken Vahşi.
Abi GG.
GGVP.
elinize sağlık, elinize sağlık. Güzel bir oyundu.
Sağ ol abi hepinizin.
Müthişti. Vallahi
Eline
Hepimizin abi
keyifliydi.
sağlık abi.
harikaydı.
Mobile Legends rekabetçi bir ortama sahip, arkadaşlarınızla veya tek başınıza oynayabileceğiniz MOBA türü ama mobil bir oyun. Hem kısa sürüyor oyunlar hem keyifli, çok güzel kostümler var, çok güzel collab'ler var, collaboration'lar var. İşte Naruto collaboration'ı var, Attack on Titan collaboration'ı var. Var da var, bir sürü ortaklıklar yapıyorlar diğer markalarla. O yüzden mutlaka bir girin, bakın. Mobile Legends Bang Bang'e de yayınımıza sponsor oldukları için çok teşekkür ediyoruz efendim. Cansınız, buradasınız.